Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda muzlu ve kakaolu süt yapacağız. Lazım olan malzemeler: blender, kolayca kullanabileceğimiz bir kap, süt, muz, kakao ve bal. İlk başta muzlarımızı parçalamamız gerekiyor ki kapta kolayca ezilsin. Daha sonrasında kolayca ezilebilmesi için süt de ekliyoruz. Blender'ın bu ucuyla onları karıştırıyoruz. Ardından içme, içeceğiniz kadar süt ekliyorsunuz. İlk göz kararı kakao ekliyorsunuz. Ve göz kararı bal. Şimdi de malzemeler birleşinceye kadar çırpıyoruz. Çırpınca sallamanız yeterli, biraz köpürme sesi gelir. Bu videodaki ayrıntıyı fark ettiyseniz yorumlara ne ayrıntısı olduğunu yazın lütfen. Ben iki kişilik yaptım. Siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Afiyet olsun.